Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Farming Simulator yirmide sıfır T L başlangıca devam ediyoruz. Çok hızlı konuştum. Huh. Şuraya katalım. O taraftan fazla işimiz var. Şöyle tam ortaya katamıyoruz mu? Yok, o zaman getir şuraya. Kariyer. Buradan on iki bin. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada on altı dakika olacak videolarımız. Bakalım. Bu nerede? Ha, bu. Bu arada arkadaşlar yük vagonu aldım. Ondan sonra bu burada. Bu da burada ekim yapacağımız için. Bu da buradaymış. Bunu otomatiğe geri verelim. on iki binimiz var zaten. Hop. Şuradan bir daha bir daha gel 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 gel. Susmaz gönlümün yarası. Hadi düzelir inşallah. Hı, tamam. Ondan sonra evet, buradan yük vagonlarından en ucuzunu almıştım. En ucuzunu ve en ucuz traktörü. Kaldırmaz hem abi. İleriki zamanlarda şeyler de alacağız. Su için. Bu sefer balya yapmayacağım ya. Bunu ben alayım. Hı. Alıyor. Bakayım. Yanlış yapıyorum ya.
yirmi üç T L'miz gitmiş. Bu arada T L modunu indirmemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar kırk beş abonede yüzümü göstereceğim. Bu arada bazı videolarda zaten ara ara görüyorsunuz. Bu arada Galatasaray beşinci yıldızını aldı. Bu arada bugün pazartesi. Bugün on dokuz Mayıs. O yüzden tatil. Ve ben de video çekmeye karar verdim. Evet, çok güzel. Buradan yavaş yavaş gidiyor, yavaş inceliyor. O en sonunda bir birikmiş. Kaydırdık ya. Cappuccino assassino. Bım bırı bırım bırı bada bin. Ortalamak için içeri giriyorum. Bu arada bunun otomatiği yok. Bu arada ne bitirdi çalışmayı? Niye bitirdi ki o çalışmayı? Param da bitmemiş. Doldu mu acaba? Bım bir yanıyorum. Benim benim. Dur bakayım. Yo. Niye bıraktı ki bu? Allah Allah. Akıl alır gibi değil. Bım bırı bım bırı bıdı bin.
Evet, gel geri gel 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 gel. Şöyle ortalayayım hele. Hı. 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 Neden çalışmayı bıraktı ki bir anda? Neyse. Şöyle ileriden. Bu arada dokuz dakikamız kaldı. Dediğim gibi bütün videolar artık on altı dakika ve üzeri olacak. on altı on yedi dakikada gitsin yani. Bu da bir çıkmadı lan. Hı. Bir daha çalışmayı bitirmez inşallah. Allah, burada birikmiş. Burada bir durmuş herhalde. Aa bak, buraya almamış. Evet, devam ki. Bu arada mod indire, indirmeye devam ediyorum. İndirmeye de çalışıyorum. Evet. Cappuccino Assassino. Yemiyor lan motor. Hemen şöyle dönüş alamam. Değil mi? Evet. Ben de ileriden dönüş olurum kardeş. Alem bizi değil, biz alemi değil, biz alem konuşun kardeş. Bu arada F S yirmi T R diye bir kanal var. Çok güzel kanal, çok güzel modlar var. Tavsiye ederim. Bakın yine reklam verdim hadi. Olmuyor lan bu.
Lan dönsene. Bilseydim daha güçlü bir traktör alırdım ya. Abi bu dönecek de edecek de. Geri geri alır inşallah. Neyse orayı da boş ver. Üstüme titreyen sözüm var, bu da bizlerden. Yarıya kadar gelmişiz. Arka tarafı doldurmak için. O burası büyükmüş be.
Ama siz aşağı iniyor musunuz bacım? İsmet daha çok var mı? İsmet daha çok. Aa, altı dakika varmış.
Evet tamam devam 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 devam. Ben ufak bir tahlislik tahlislik oldu. Kusura bakmayınız. Evet. Son beş dakika. Bu yine işi mi bitirdi? Oğlum ne oluyor buna ya? Allah Allah. Yanında da yazmadı bak bitirdi diye. Ya yok bitmemiş ki. Abo bu nereye gidiyor lan? Hı, dönüş alır mı? Alır inşallah. Oldu mu lan? Oldu. Allah. Lan girdi bak bana arkadan girdi.
Bak büyüksün diye bir şey demiyorum. Git lan geri. Gel gel geri gidiyoruz. Oha oha içime girdin. Oo bas kaç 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 kaç. Son dört evet, dört dakika. Son. Tamam. Arkadaşlar biraz acele olalım. on beşte de bitirebilirim. Çünkü misafirliğe gideceğiz. Saplanmazsa iyi. Şimdi buraya da. Evet bas şöyle. Bunun önü mü kalkmış? Yanlıyor mu? Şöyle alalım. Boşuna gitmeyelim oraya. on dört dakika. Son iki. iki mi oldu? Herhalde son iki dakika. Evet evet. Son iki dakika. Son iki dakikada burayı alırız. Öne kalktı bu arada. Hmm, aldım. Bu arada şarjım tam şarjımın durumu iyi. on beşte bitirelim biz ya. Burayı bırakalım. Ekimi de öbür videoda yapalım o zaman. Değil mi? İyi olur bence. Aa olmuş. Yok ya daha yer var. Değil mi? Alıyor mu? Hala alıyor. Alıyor mu ki?
Doldu mu ki ağzına kadar bakayım. Bunu nasıl ve nereye doldu herhalde. Biraz daha alır bu. Şaka şaka. Yok. Yemlerini vermeye gidelim hemen. Gel gel. Şurada biraz daha varmış. Ama burada bırakmışız. Bu sırayı da alalım. Sığmaz da bu sıra zaten. Evet. Gidiyoruz. on beş oldu. Biraz on altıdan. Evet, on altı oldu. Bu sıra alır mı?
İsmet hadi hadi. Gülen yengen gibi bekliyor.
Tamam. Ha, burada da videoyu bitiririz zaten. Şunu dökmeye gidelim. Bas bas bas. Bura değil. Öbür tarafa boşaltacağız. Bu arada hala dolmadı. Aa, hala dolmamış. Saman ya. Ben gel buradan. Bunlara vereceğiz. Buraya mı bırakıyoruz? Değil mi? Satabiliyoruz mu ki bunları? Neyse boşver. Şuraya boşaltalım gitsin. Evet, boşaltıyor. Şöyle bir göstereyim. Evet. Bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.